Herkese merhabalar sevgili yay burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, artık iki bin yirmi altıyı yorumlayacağız. iki bin yirmi altı inşallah hepinize çok uğurlu, çok huzurlu gelir. iki bin yirmi beşten daha güzel ki önceki yıllardan da çok çok daha güzel bir yıl olsun. Bolluk, bereket diliyorum her birinize. Bol başarılı, güzel insanların olduğu bir yıl olsun. Güneş yükselen ay burcu yay olanları iki bin yirmi altıda neler bekliyor? iki bin yirmi altının enerjisi yay burçlarına ne getiriyor? Hemen şöyle iki kartla bir yılın enerjisine bakalım. Kitaplar çıkıyor. Çok araştıracaksınız. Mahkemeleriniz olabilir, eğitim olaylarınız olabilir. Belki seyahat edeceksiniz. Bunu çok araştırıyorsunuz. Meslek değişimleriniz, parayla ilgili konular, yatırımlar, nereye gidelim, ne yapalım, hangi tura katılalım, e, ne nasıldır? Yani böyle Google'a falan girdiğiniz zaman takır takır bir sürü araştırmalar. Belki iş kuracaksınız, onunla ilgili araştırmalarınız çok yoğun olabilir. Onun dışında hobilerle çok ilgileneceğiniz yine bir yıl ama onun dışında eğitim, iş, kariyer alanlarında sizin artık bir sonraki üst seviye artık neyse, çoluk çocuğunuz için bir üst seviye neyse bu bölüme geçmenizi anlatıyor sevgili dostlar. Devam ettiğimde bir tabut geliyor. Tabut demek bir şeyleri bitirdiğiniz anlamına geliyor. Yani iki bin yirmi altıda bir şeyler bitiyor. Ama ne biter biliyor musunuz? Size sıkıntı veren şeyler biter. Hastalık biter, sıkıntılar biter, borç biter. Yani bir şeyleri artık gömersiniz ve şunu söylersiniz. Asla bir daha hani böyle büyük bir kredi çekmeyeceğim. Bir daha asla oraya gitmeyeceğim. Benim için işte bilmem ne şehrinin dosyası kapanmıştır. O şehre bir daha adımımı atmayacağım. Yani, e, ya da bazı insanlarla asla ı-ı, görüşmeyeceğim, bitti tarzı şeyler. E, tövbe bir daha yaptırmayacağım gibi olaylar olabilir. Dediğim gibi bazı sıkıntılı, hani arkadaşlık bile demek istemiyorum. Bu tarz sıkıntılı ilişkiler içerisindeyseniz ya da sıkıntı içindeyseniz bunlar bitebilir. Bunlara hani tarihe gömüyorsunuz anlamında söyleyebiliriz. Bakın bir bolluk bereket dilemiştim sizlere. İnşallah da bolluk bereket içerisinde geçer. Diyor ki seçimlerin olacak ve seçimlerinin sonuçları olacak. Ve seçimlerinin sonucunda sen bir ziyafet çekeceksin. Yani o bolluk deyip de bir tane tabakta yemeğin yok. Senin masandaki kaç tane insan varsa, annem var, babam var, kardeşlerim var, eşim var, çoluk çocuğum var, arkadaşlarım var. Yani ne kadar büyükse o masan, O kadar yani masan uzar ve uzadıkça o tabii ki tabak sayısı artar, bardak sayısı artar, oradaki bolluk ve bereket artar. Yani tabii ki düğünleri vesaire beraberinde getiriyor, sözler, nişanlar, evet bunları getiriyor. Ama onun dışında diyor ki senin masan tek kişilik bir makam masası gibiyse bile, hani bir kişi için o. Burada o masayı komple donatacak kadar bir bolluk var. İster para de, ister insan bolluğu de, istersen ya benim dükkanım var diyorsan orada o kadar müşteri olur. Yani senin önünde bir tane tabak yok. Önünde resmen ziyafet çekiliyor. Yani, e, cüzdanların almayacağı kadar paralar bile diyebiliriz bu bolluk için. Şimdi devam ettiğimde buradaki derin dalgıç demesinin sebebi şu: bir şeyleri çok derinlemesine araştıracaksınız. Annemin babamın gündemi olsun, artık sizin de gündeminiz ve siz bu gündemlere, bu araştırmalara onlardan daha fazla sarılıyorsunuz. İşte kardeşimin çocuğu olacak. Tamam, o araştırır ama siz ondan daha çok araştırıyorsunuz. Neresi iyidir, işte hangi doktor daha iyidir, neredeki ürünler daha iyidir. Yani siz de başkasının şeylerine çok yoğun bir şekilde araştırıyorsunuz. Yani aman bana ne, e, yüzeysel işte ne olursa olsun demiyorsunuz hiçbir olaya. Eğitim olsun, iş olsun, kariyer olsun, para olsun. Yani hani deriz ya, ben buna para vereceğim, tabii ki evirip çevireceğim, tabii ki çok soracağım. İşte sizin de bu şekilde bir şeyleri çok böyle yoğun araştıracağınızı, bir şey varsa dibine dipçiğine kadar soracağınızı, o insanı yani iyice böyle hani bir yalan söylüyor mu diye iyice böyle bir deşebilirsiniz. Olayların derinine kadar inebilirsiniz. Bazılarınız bazı konularda tabii ki daha ileri seviyeye gideceği için mesela o insanı daha fazla tanımanız sevgililiğe, o işte daha fazla uğraş vermeniz terfilere, o şeye daha çok gönül vermeniz, belki işte yüksek lisans yapacaksınız, okuyacaksınız. Çünkü daha çok hani emek vereceksiniz. Daha derinine gideceksiniz. Evde yemek yapıyorsunuzdur, daha derine gidersiniz, iş yeriniz olur, orada yemeğinizi yaparsınız gibi. Hani meslek haline gelebilir, ilerletiyorsunuz. Bakın sürekli bir şeyleri kucaklıyorsunuz. Demek ki siz çok sahiplenici bir insansınız. Çünkü kucakladığınız zaman aldım diyorsunuz. Birincisi çok sorumluluklarınız artacak iki bin yirmi altıda. Çünkü sadece kendi acı ve sıkıntılarınızı alıp uğraşıp onları düzeltmeye çalışmıyorsunuz. Bakın başkalarının gündemlerini de kendi üzerinize aldığınızı söyleyebilirim. Yani ama kardeşimin borcu bana ne demiyorsunuz. Onun borcu benim borcumdur. Onun sağlık olayı benim sağlık olayımdır deyip her şeye böyle bir yoğun emek sarf ettiğinizi söyleyebilirim.
Bir de burada acıyı dönüştürmek dediği şey şu: krizleri fırsata çevirme anlamı vardır ve hareketsizlikten çıkmak. Tabii ki arkadaşlar buradaki toz şeytanı kalkıp da birisi toz olarak sizin hayatınıza gelip şeytanlık yapıyor anlamında değil. Buradaki toz şeytanı sizsiniz. Normalde çölleri nasıl biliriz? Sessiz, sakin, kalkıp da A V M'si yok. Cıvıl cıvıl olacak bir şeyi yok. Yani uçan kuş en fazla nedir? Akbaba'dır. Yani kalkıp da böyle cıvıl cıvıl hareketli bir metropol gibi değil. Haliyle çöl ya, hiçbir şey yok, hiçliğin ortası. Ama burada öyle bir rüzgar estiriyorsunuz, öyle bir toz dumanı, bir kum fırtınası belki çıkartıyorsunuz ki hem kendinizi hareketlendiriyorsunuz. Yani bazen ailede bir kişi iş kurar. Orada kardeşine de iş verir. Kardeşin işte eşi varsa ona da iş verir. Çocukları da oradan ekmek yer. Kardeşinin çocukları da oradan ekmek yer. Anne baba da oraya gelir. Yani herkes oraya doluşur. Herkesin hayatında hareket olur. Bebek gelir, herkesin hayatına bir anda neşe gelir. Bir kişi ben başka şehre taşınıyorum der. Hayda, herkes onunla gider. Herkes ona bir ziyarete gelir kalır. Yani curcuna. Ama güzel bir şeyden bahsediyorum. Hayatınızda da ya para kısmında hiçbir akış yok, hiçbir şey yok, hareket yok. Aşk hayatım hareketsiz. E, e, iş kariyerde tık yok. Ha, çalışıyorsunuzdur ama hiçbir artı olmuyordur. Hep aynı noktadayım. Aynı noktada sayıyoruz. Ee, çocukta da bir gelişme yok. Bizde de bir gelişme yok. Ee, gibi bir durum varsa burada artık bir hareket var. Uzun zamandır bir mal satıyorsanız ve hani hiç kimse arayıp sormuyor diyorsanız burada belki de dedik ya, biraz araştırmalarınızı arttırabilirsiniz. Aa, neden satılmadığını anladım. İşte biz kırk bine kiraya veriyorduk ama burada on beş yirmi arası gidiyor. kırk kim vermez yani. O yüzden demek ki kimse arayıp sormuyor. He, tamam, piyasası buymuş, ona göre verelim bunu. Biz kiraya olayları olabilir. Dediğim gibi araştırmalarınız var. Dedim ya, tatillere gidersiniz, gezersiniz, tozarsınız. Bir hareket gelir hayatınıza. Araştırmalarınız olur. Araştırmalarınız sonucunda, e, hem cevaplarınız gelebilir. Ona göre atanacaksınız belki, dedim ya, çalış, gerçekten çalışabilirsiniz. E, onun sonucunda belki atanacaksınız, belki başka bir şehre gideceksiniz. Bunlar da yine kendisini gösteriyor ama hayatınızda bir hareket var mı? Var. Şimdi kupa onlusu, kupa onlusu eşittir sizin hayatınızda, e, dileklerinizin gerçekleşmesi. Çünkü kupa dokuzlusu, bir öncesindeki kart dilek kartıdır. Bir dilek dilemişsinizdir hayatınızda. Bir niyetiniz vardır. Belki adağınızda olabilir. Bunun artık gerçekleştiğini, enerjisel olarak söylüyorum, gerçekleştiğini, bu da çok yaklaştığınızı, işte evlenmek istiyorum diye uzaktan uzağa baktığınız insanın size merhaba, canım nasılsın, bilmem ne, böyle bir yaklaşması bile evet ben isteğime, niyetime doğru gidiyorum. Bu hareketler, şu anda bu şeker davranışlar beni tatmin ediyor. İşte çocuğumu kursa gönderiyorum, otuz kırk alıyordu, işte yetmiş seksenlere geldi. Ha doksan yüz değil ama şu anda benim için tatmin edici. Çünkü okulda kalmayacak en azından.
Yani niyetlerinize doğru ilerlerken o kademeli aslında bir artış, kademeli ilerleyiş olduğundan bahsediyor. Devam ettiğinde değnek ikilisinde arkadaşlar sizler bir şeyleri çok daha gerçekçi görmeye başlarsınız. Normal çok böyle hayal dünyasında yaşıyorsanız, tamamen karakteristik olarak söylüyorum. Normalde burcunuzda hayal dünyasında yaşar değil, tak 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 gerçeklerden bahseder. Böyledir. Ama olabilir, insanlar hayal kuruyor dedim ya, bir niyetiniz var, bir arzu, bir istek var içinizde. İşte o niyetinizle ilgili hep böyle hayaller kurarken artık dedim ya birkaç tane hani böyle yeni şeyler görmek, her ay, her iki haftada bir, bir yakınlaşma, hani amacınıza yakınlaşma, işte çocuğunuzu bir yere gönderiyorsanız oradan bir karşılık alma. E, bir iki aydır burada çalışıyorum artık, e, deneme süreci bitti, ben maaş alacağım. Yani bir şeyleri görebilmek sizin en azından aa ben hayal kurmuyormuşum, benim hani e, öngörülerim doğru çıktı, adım adım ben çoluğum çocuğum ailem hedefimize yaklaşıyoruz ve bunun karşılığında ya bir değer görürsünüz, yani bir insandan, bir toplumdan, bir toplu ortamdan, ailenizden, iş yerinden, işte okuldaysanız okuldan, nerelerde işte gruplarınız varsa öyle söyleyeyim, çevrenizden çok güzel değer göreceğiniz bir dönemdir. Bu bir. İkinci olarak da bu dönemde maddi kazançlar olabilir. Bu maddi kazançlarınız sizi daha önceden ya kazanıyoruz da hiçbir şeyimize yaramıyor ya derken, bakın kazanırsınız eril enerjide olduğunuz için, ama bu dişil enerji kartı. Haliyle size şunu getiriyor. Evet kazanıyorum ama kazanıyorum üstünde daha fazla para kaldı. Bolluk var. Yani şöyle söyleyeyim. Bu sene içerisinde bazı borçları bitirebilirsiniz. Elinize artı para kalabilir. Maaşınızda artışlar gündeme gelebilir. Onun dışında bir yeri satacaksanız, kiralayacaksanız evet bunların gündemleri gelebilir. Borç çıkacağını düşündüğünüz yerlerden ya borç çıkmaz ya da çok az bir şey çıkar, sizi de sarsmaz yani öyle söyleyeyim. Bu şekilde maddi olayları bile çok hani eksiye girmeden daha çok artıda halledeceğiniz ve en sonunda hani mutluluğu yakaladığınız bir dönem. Bir baş rahibe var. Ee, bu bolluk, bereket, artış, doğum, maddiyat, fırsatların değerlendirilmesi, bir motivasyon artışı, bir şeylere yoğun bir emek verme, verilen emeğin sonucunda da hani bir tohum ekiyorsunuz, size yüzlerce meyve veriyor, binlerce meyve verebiliyor. Aynı o şekilde siz bir tohum atıyorsunuz, ortaya bir laf söylüyorsunuz, bir başvuru yapıyorsunuz, hani bir tık ediyorsunuz bilgisayarda diyelim ya da bir bir imza atıyorsunuz ama sizin hayatınıza bir sürü çiçekler getiriyor, bir sürü paralar getiriyor, bir sürü artılar getiriyor. Bir şeye belki evet demek çocuğunuzun hayatında, karşınızdaki insanların hayatına bir sürü pıtır pıtır çiçekler açmasına neden olabilir. Yani sizin için ufacık olan bir şey o an için küçük. Hani dedim ya, bir imza atmak, bir tamam deyip el sıkışmak daha sonraki zamanda Hem size hem çevrenizdeki insanlara çok çok büyük artılarla birlikte gelebilir. Ve biraz da arkadaşlar bir kadının Boğa burcu olup olmamasıyla alakası yok bu arada. Yani Boğa burcuyla daha çok böyle beraber işte benim bir planım var, gel bunu uygulayalım, gel yanımda dur, gel beraber başvurmaya gidelim, gel sen hani gözün görüyordur sen oku, ben şimdi yanlış okumayayım, gel beraber hani halledelim bilgisayardan e, olayları olabilir. Evet, ama onun dışında sizler bu dönem içerisinde bir kadının, küçük bir çocuktan bahsetmiyorum yalnız, baya baya on sekiz yirmi yaşına geçmiş bir kadından bahsediyorum. Bu şekilde bir kadının, eğer kadınsanız kendinizi baz alabilirsiniz, bir otoritesi var. Ama bu kalkıp da sizi yönetmesi anlamında değil. Bu otorite size maddiyat açısından yön gösterebilir. Aa, ben o araba markasını biliyorum, araba alacaksınızdır, çok şikayet var deyip, aa öyle mi, parçası da satılmıyormuş, bir de çok pahalıymış. Tamam o zaman ben bakmayayım ya, ben öyle sürekli uğraşamam hani arayacağım diye deyip mesela sizi bu açıdan uyarabilir. Biraz tepedeki bir insan, yani lafı sözü dinlenir, belki bilge bir kişi, hani biliyor yani bir şeyleri. Boşuna konuşan bir insan değil. Ee, bu kişiden e, güzel böyle e, bir yönetim gelebilir. Aa, buradaki kadın benim, yöneten de benim diyorsanız bu dönemde herkese bir akıl dağıtma durumunuz var. Kupa yedilisi tamamen seçim yapacağınızı söyler. Biz zaten burada sizin bir seçim yapacağınızdan ve seçimlerinizin bir sonucu olacağından, aldığınız sonucunda tamamen bolluk ve bereket içerikli olduğundan bahsetmiştik. Bir para prensi geliyor. Hani demiştim ya sizlere şu para prensesinde. Sizler bu dönemde hani of elimize para geçiyor ama yani hiçbir şey kalmıyor. Sürekli eksideyiz, hiç memnun değilim. Para kazanıyorum ama işi sevmiyorum. İşte hem şimdi işinizi seversiniz, dişil enerji geldiği için, hem de daha fazla para kazanırsınız. Maaşta, parada artışlar olabilir. Artıya geçişleriniz çok yoğun bir şekilde olabilir. Artı hem maddi açıdan çok değer sahibisiniz. Yani mesela aile büyüğüne kimisi sadece hani yaşından ötürü aile büyüğü olduğu için saygı duyuluyor. Ama bir de o insanı sevdiğiniz için saygı duyarsınız. İşte hem seviliyorsunuz, hem yaşınıza hürmet olabilir, hem mesleğiniz için işte müdürsünüzdür. Müdürüm tabii ki saygı duyacaklar. Vardır. Bir de ya ben orada tabii ki müdürüm. Herkes birbirine saygılı olmalı ama bir de beni seviyorlar zaten. Seviliyorum. Bunun da farkındayım. Şeklinde hani özel, hani o iş yeri dışındaki şeylere de çağrılma, davet edilme, e, düşünülmeniz, e, bunlar da yine söz konusu. Yani siz demek ki başkalarının hayatına değer katıyorsunuz ki onlar da sizi hayatında güzel yerlere konumlandırıyorlar.
Bir kur kartı var. Yani el ele diz dizesiniz biriyle. Şimdi bu çok genel bir bakım olduğu için ee, çok böyle aşk olaylarına girmeyeceğim ama sevgiyle diz dize oturduğunuz birisi var. Bakın aylardır, yıllardır evladınızı görmüyorsunuzdur. Anne babayı görmüyorsunuzdur. Kardeşlerle küsmüşsünüzdür, görüşememişsinizdir. Başka memlekettedir, görüşememişsinizdir. Şimdi tekrar bir araya gelip bol bol canım benim, ay canım seni çok özledim vesaire vesaire böyle sevgi sözcükleri çok fazla olabilir. Onun dışında tabii ki en başta aşk anlamı vardır. O ay apayrı bir konu. Yani aşk olarak çok böyle cilveli, e, tatlı, hoş konuşmaların olacağı bir ortamda olduğunuzu söylüyor. Şimdi ben burada ufak bir şeyden bahsedeceğim. E, herkes üzerine alınmasın. Birincisi, e, alınmay- alı, herkesin üstüne alınmaması gereken kısmı söylüyorum. Belli kişiler var. Onlar kendilerini buradan çekip alsınlar kendilerini. İş yeri aşkları. Okuyorsanız okulda aşklar. Sürekli gittiğiniz bir kurs varsa, takıldığınız bir mekan varsa, zamanınızı nerede harcıyorsanız, internette çok mu zaman harcıyorsunuz? Belki internetten iş yapıyorsunuz. Dediğim gibi iş yerine gidip orada çalışıyorsanız evet buralarda. Ben şurada çalışıyorum, okey orası. Ya ben okula gidiyorum, ya ben işte e, bilmem ne dershanesi var oraya gidiyorum. Okey oralarda olabilir. Buralarda tatlı aşklar gerçekleşebilir. Bu bu şekilde bir konuydu. Üstünü kapatıyorum. Şimdi herkes için ortak olan mevzuya geliyorum. Burada e, bir iş emek konusu söz var. İş yeri, meslek edinme. Buralarda bir mesleğe aşık olabilirsiniz. Ya alan değiştirirsiniz ya da ya ben zaten bir mesleği yapıyorum ama diğeri de benim hoşuma gidiyor diyorsanız belki işten arta kalan zaman, gün içerisindeki vaktinizden arta kalan zamanlarda da bir ek iş yapabilirsiniz. Burada para da kazanabilirsiniz. Bunu sadece zevk içinde yapıyor olabilirsiniz. Bir devlet memuru geldi, ha sabah başka yerde çalışıyorsunuz, akşam gelip eve, Türkiye için söylüyorum, K P S S çalışıyorsunuzdur. A G S çalışıyorsunuzdur, Y K S çalışıyorsunuzdur, bir şeyler yapıyorsunuzdur. Bunu anlatıyor. Onun dışında evet iş hayatında bir devlet olayınız olabilir. Bir devlet çalışanıyla, devletle bağlantısı olan bir insanla, ki partneriniz varsa bu kişi devletle bağlantılı bir gündemi olabilir. Ee, buralarda istenilen sonuçlar kazanılabilir ama devlet ve mesleğiniz arasında bir bağlantı görünüyor. Avukatlar özel çalışıyor değil mi? Ama aslında bir noktada devlete bağlı olan insanlar. Yani e, bakkal gibi değil, hani öyle söyleyeyim, ya da bir market gibi değil. Daha böyle devletle iş yapan insanlar. E, mesela bu şekilde olabilir. Polistir vesaire, hani bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Hem bu mesleklerden insanlar hayatınıza gelebilir. Çoluk çocuğunuz dedim ya, hani çocuğunuzla görüşüyorsunuzdur siz burada. Onların bu şekilde bir devlete bağlı meslek seçimleri olabilir.
Bir de e, sizlerin kendiniz, mesleğiniz icabı bir devletle olayınız var. Yani ben oradan ayrıldım, tazminatımı alamadım, dava açtım. Olayınız da olabilir. Bir topluluk geliyor. Zaten sürekli sizi ben bir topluluğa yerleştirecektim. Çevreniz, toplumunuz, bulunduğunuz ortam, topluluk, topluluk diye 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 sizi artık bir yere yerleştirdim. Bu arkadaşlar düğün, dernek, işte bir partner varsa aileyle tanıştırmayı, aklınızdaki fikirleri aileye açmayı vesaire bunları ifade ediyor. Çevrenizdeki insanları açmayı ifade ediyor. Diyeceksiniz peki bu insanlar bana ne cevap veriyor? Bu insanların yüzleri gülüyor. Yani bulunduğunuz ortamdaki insanlar mutsuz değil. Sizin aldığınız kararlardan dolayı çok çok mutlular. Şimdi e, hayatınızda büyük bir karmaşa var. Aslında çözülmüş gibi görünüyor. E, ama aklınızda hep bir şüphe. Aklınızda ya evet ya hiç kırılmadım aslında, ha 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 ben aslında biliyordum e, şaka yaptığını derken hayır aslında bilmiyordum, çok da üzüldüm, çok da kırıldım ama yüzüme sadece bir maske takıyorum dediğinizi ifade ediyor. Ve nedense ruh haliniz sanki sürekli güzel bir şey oluyor ama sevinecekken tam sevinemiyorsunuz, yarıda kalıyormuşsunuz gibi bir enerji veriyorsunuz bana. Artık hayatınızda bir tık daha renkler, bakın renkler kendisini gösterebilir. Kendinizi daha rahat hissettiğiniz bir eve, daha rahat hissettiğiniz bir iş yerine geçebilirsiniz. Yani kendinize özel bir tapınak diyebiliriz. Kendinize özel bir kale, kendinize özel bir yaşam alanı e, oluşturuyorsunuz. Bir de bakın bir yuva kurma olayınız var. Birçok hani böyle sıkıntılı, kıskanç, size bağıran, sizi e, değersizleştiren insanlardan kendinizi uzak bir konumda e, bulmanız söz konusu olabilir. Hani ev değişiklikleri, iş değişiklikleri olabilir. Zaten bir değişim yaşanmasından, kriz yaşıyorsanız mesela ortamda kavga varsa bunun bir fırsata çevrilmesinden, artık bir hareket gelmesi, bir devinim kazanmanız zaten bahsediyorduk. Kendisini de gösterdi zaten son kartta. Benim sizlere söyleyeceklerim bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalınız. Bay bay.